Mars bizim mücadele yönümüzdür, başarma isteğimizdir, libidomuzdur, gücümüzdür. O zaman demek ki Mars retrosu eylem ve mücadele gücümüzü etkileyecek. Bir de retrolar bize ne yapıyordu? Eski konuları gündemimize getiriyordu. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Biraz yavaşlıyoruz. Eski konuları hallediyoruz, çözüme kavuşturuyoruz. Bir şeyler çok ilerlemiyor diye hırslanıp ortalığı ateşe vermiyoruz. Yani ne yapacağız? Kendimizi yeniden yapılandıracağız.
Peki böyle en en etkilenecek burç desem etkisi olacak?
Yengeç burcuyla Aslan burcu etkilenecek. Retroları ben bir şans, fırsat olarak görüyorum. Çünkü evren orada bir diyor ki bir durun, bir yavaşlayın, daha güzel, daha temiz bir şekilde ilerlemek için eskiyle ilgili bütün sorunları çözün, bütün yaraları iyileştirin, yapılması gerekenleri yapın, daha emin bir şekilde yola devam edin.
Evet.
Her konuda yarım kalan her şeyi tamamlama adına aslında bir fırsat.